Hemen onun seslendirmesini yapacağım.
Mantıklı.
Mert Yıldız hoş geldin. Sence God of War Elden Ring'den daha iyi çıkabilir mi? Bilmiyorum. Normalde düşünmüyordum açıkçası çıkabileceğini. God of War'un Elden Ring'den daha iyi çıkabileceğini düşünmüyordum açıkçası.
Oha!
Hoş geldin Kaan Öztürk. Ee, ama ve lakin son fragman birazcık her ne kadar bir şey göstermemiş olsalar da adam gibi oynanış mekaniği namına hiçbir şey göstermedi. Sadece sinematik sayılabilecek oyun sinematiklerden oluşan bir fragmandı ama heyecan verici bir fragmandı ama Thor ve Kratos'un en son birbirlerine silahlarını fırlattığı sahne gereksiz hype yaptı.
Mantıklı.
Amfisivan hoş geldin, teşekkür ederim senin. Yani inanılmaz böyle epik bir boss savaşı bizi bekliyordur umarım, yoksa hayal kırıklığına uğrayacağım. Hmm. <sighs> Team Ninja'nın Wo Long demosuna baktım mı? Bakmadım, oynamak istiyorum. Yani. Artık düşünüyorsun ya, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir ihtimal, bir ihtimal Elden Ring'den daha iyi olabilir mi diye düşünüyorum. Çok isterim bu arada. Elden Ring'den daha iyi olması benim çok işime gelir. Yani daha iyi bir oyun oynamayı niye istemeyeyim, isterim ama bilmiyorum. Scott Pilgrim versus. The World oynanır mı P S Plus? Valla ben sevmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Sevdiğim bir beat 'em up değil. Bence birazcık hantal ve sıkıcı bir oyun. Abi God of War tabii ki gigantic bir boss savaşı bizi bekliyor. Valla iki bin on sekiz God of War'da bir tane iyi boss savaşı vardı. Yani geri kalan bir, bir tane boss savaşıyla bir oyunu kurtaramazsın. O yüzden yani şu sağlam bir beş altı tane boss savaşı olsun da ne bileyim, elli saat sürecekse her on saatte bir tane sağlam bir boss savaşı olsun, böyle bir aa diye oynayalım yani lütfen ya.